İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır. Okumaktan murat ne? Kişi Hakk'ı bilmektir. Çün okudun bilmezsin. Ha bir kuru emektir. Okudum, bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eğer Hakk'ı bilmez isen abes yere yelmektir. Dört kitabın manisi bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin. Bu nice okumaktır. Yirmi dokuz hece okursun uçtan uca. Sen elif dersin hoca. Manisi ne demektir? Yunus Emre der hoca. Gerekse bin var hacca. Hepsinden de iyice bir gönüle girmektir.